Yani geldiğimizden bu yana bana göre oyun olarak en iyi oyun diyebilirim. Özellikle oyunun ilk yarısı. Tüm baskılarımızın çoğu bölümde iyi olduğu bir maç. İyi dakikada bulduğumuz gol, kaçırdığımız fırsatlar ve ikinci yarıda özellikle oyuncularıma söylediğim ilk 15 dakika çok çok önemli. Baskı ve eğer beklemeye düştüğümüz anları da çok çalışmıştık zaten. Fakat birebir de <clears throat> penaltı pozisyonu ve sonrasında yediğimiz arka arkaya 10-15 dakikada iki tane gol var. Yani kabul edilemez bir şekilde ama oyun olarak herkes elinden gelen en iyisini yaptılar. Bugün top kazanmada ikinci yarı özellikle etkisiz kaldık. Gücümüz bu noktada yetmedi. Ama pozitif tarafından bakmak lazım. Çok iyi bir ilk yarı. Yani büyük takım gibi oynadık. Daha iyi olabilir miyiz? Evet. Bundan sonra normalleşmemiz için önümüzde yine çok önemli ve değerli maçlar var. Hemen bunu unutmamız lazım. Ama şunu söylemem lazım. Yani bir fırsat maçıydı, kaçırdık bunu. Vallahi geçen hafta da böyle bir sorun yaşadık ama ya taktiksel olarak böyle bir şey söyleyemem ama ilk yarı özellikle tüm çalıştığımız şekilde hemen hemen her şeyle gayet iyi, olumlu yakaladığımız fırsatlar var.
Teşekkür ederim.
Direkten dönen top var, öncesinde var. Rakibin özellikle birebir de yakaladığımız pozisyonlar var. Onları daha doğru, daha iyi değerlendirebilirdik. İlk yarı içeriye daha farklı sonuçla girebilirdik. Fenerbahçe açısından baktığınızda ilk yarı onlar için çok olumsuzdu. İkinci yarının ilk 15 dakikasını bence atlatmış olsaydık taraftarın da tepkisi büyüyecek diye düşünüyordum. <clears throat> Fakat penaltı ve sonrasında arka arkaya gelen yapılan pozisyon hataları, beklenmedik goller bir anda oyun hiç istemediğimiz bir duruma geldi. İşte bu durumlarda oyuncularımız aslında bu konuda tecrübeliler. Bu durumları biraz daha doğru geçirmemiz lazım. Topa sahip olarak ve sakin kalarak oyunun kontrolünü yavaşlatmamız gerektiğini de söyledik ama bugün özellikle ikinci yarının başında bunu beceremedik, başaramadık. <clears throat> Yani bugün ben oyuncularıma içeride de aynı şeyi söyledim. Oyun olarak kesinlikle kazandık. Fakat skor olarak hiç istemediğimiz bir skor. Neticesinde şu an ihtiyacımız olan tabela. Yine ben ilk yarıdaki oyun ve oyunda karşılaştığımız durumlarla ilgili bir şeyler söylemek durumundayım. Çünkü Bir kırmızı kart pozisyonu olabilir, tartışmalı. Kaçırdığımız pozisyonlar ve ikinci yarının başı, o söylediğim o 15-10-15 dakikalık aralık ki oyunsal olarak bir üstünlük yok. Hemen hemen tüm her şeyle beraber karşılaştığımız durumlar ama gücümüz yetmedi bana göre. <clears throat> Bir de tabii bireysel vuruşlar, hatalar hepsi oluyor. Maçın içerisinde oluyor ama daha kontrollü, bu tip maçları daha kontrollü geçirmemiz lazım. Yoksa oyuncularımın tüm arzu ve isteğinden gayet memnunum. Tabii sonuç üzerinden yorumlar, eleştiriler çok normal ama oyun üzerinden ve içerideki psikolojik ve duygusal durum üzerinden bunlara asla katılmıyorum. Çünkü pozitif değişen şeylerin ne olduğunu ben yaşayarak görüyorum. Ama bu maçta mesela işte bir ilk yarıki oyunu biz görmezden gelemeyiz. Çünkü bunu yapan bu oyuncuların isminden daha çok yaptığımız şey gayet iyi becerdiler. İkinci yarının başı ve penaltı pozisyonu belki konuşulmalı. Pozisyonu görmekle beraber öncesinde. Şimdi bu detayları atladığınızda skor olarak tabii ki söylediğinizde çok yakın durum ortaya çıkıyor ama hemen hemen bir ay oldu. Dördüncü maçımız kupa dahil. İki galibiyet, bir mağlubiyet, bir beraberlik. Daha iyisi olabilir miydi? Evet. Bugün o fırsat bence kaçırdık. Ama oyuncularımın coşkusu gireniyle çıkanıyla bence pozitifler. Ve bu ligi de söylediğiniz şekilde bu lig son haftaları bizim öncelikle normalleşecek kadar puanları toplayıp kupaya odaklanmamız lazım. Bir şansımız orası, hedefimiz orası. Dolayısıyla şu an bunu bir yıkım olarak görmem mümkün değil. Pozitif olan çok şey var. Bunu biraz daha sürekli, daha oyunun içerisine yayarak, 90 dakikaya yayarak bunun için de tamamen tekrara ihtiyacımız var. Aslında tabii bugünkü bir kere dizilişimiz söylediğiniz gibi değildi. Normalde 3-4-3 baskısıyla başladık. Ta maçın sonuna kadar hemen hemen hem 3-4-3 baskı ve karşılamayla oynadık. Draguş, bugün Draguş'u özellikle koymamızın sebebi hem hızı hem fiziksel fazlalığı ama birinci derecede hızı. Bunu da bugün bence sahada olduğu dakikalar boyunca <clears throat> iyi sergiledi. Hatta ona söyledim yani 60. dakika 15 dakika daha devam et, hızını arttır. Sonra değişiklik yapacağım diye. <clears throat> Golünü de attı ama Burada oyuncu performanslarından ziyade takımın bulunduğu şu anki durum çok değerli bence. Olumlu görüyorum. Draguş, herkesin kendi geleceğiyle ilgili fikri ve kararlarını daha henüz bunları konuşmadık. Şu an bizim odaklanmamız gereken şey o söylediğim normalleşmeyi sağlayacak puan ve puanları kazanmak. Bu gerçekçi bir yaklaşım bence. Sonrasında da hedefimiz olan kupaya tamamıyla odaklanmak. Bu arada iyi tarafı var. Özellikle Tony'nin ki bence bu riskli. Sormadığınız ama ben söyleyeyim. Riskli sırf onu görelim diye o da çok istedi oynamak. 15 dakika kullanmak o bizim için pozitif. Dolayısıyla Savic'in bu kadar ciddi bir tempolu bir oyunda oynamak istemesi ve 90 dakikayı tamamlaması hiçbir şey olmadan olumlu şeyler. Giren oyuncuların özellikle <clears throat> mesela oyunun son bölümünde Ozan ve Edin 6'da kullandık. Kullanmak zorunda kaldık. Aslında her şey istediğimiz gibi bitti ama dediğim gibi bir bölüm var. Penaltı ve sonrasındaki o yediğimiz, yani bazen nasip de diyorsun, başka bir şey diyemiyorsun. Yani Fenerbahçe bugün bizi oyun olarak yendik. Kimse diyemez bence. Kimse kusura bakmasın. Trabzonspor büyük takım gibi oynadı. Daha önce maçı bitirebilirdik ve kontrol elimizde tutabilirdik.
Evet. Teşekkürler. İyi akşamlar.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Evet. Teşekkürler. İyi akşamlar.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.